İyi günler. Ben Sensei Hakan Alpay. Günlerden Cuma 129. program. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Hayırlı cumalar. Evet, bugün Dünya Karatesi Kahire'de sınava çıkıyor. Kahire Premier Lig maçları bugün başladı. Orada bulunan milli takımımıza, sporcularımıza, antrenörlerimize, hakemlerimize, teknik heyetimize kolaylıklar ve başarılar diliyoruz. Aynı anda da biliyorsunuz Antep'te geleceğimizin teminatı, miniklerimizin karate şampiyonası var. Onlara da başarılar ve kolaylıklar diliyorum. Sağ salim gidip gelsinler inşallah. Oralara kadar gitmek öncelikle tabii büyük bir şampiyonluk. Onları canı gönülden tebrik ediyorum. Tabii burada bir kategoride kumite müsabakası yapıyoruz biliyorsunuz. 7 ve 10 yaş arasındaki kumite müsabakalarını kaldırdık. O kata olarak yapılıyor. Bir yaş grubunda kumite yapılacak. Tabii bununla ilgili muhakkak bir proje üretilmesi lazım. Buna benzer bir proje zamanında ben yaptım ama bir türlü hayata geçirememiştik. Geleceği için çok faydalı. Sporcunun kihon hayatını sağlamlaştıran, temelini atan ve onu devamlı kılabilen bir projeydi. Bu proje üzerinde teknik heyetlerin, eğitim kurulunun çalışması lazım ve bu proje hayata geçirilmesi gerekiyor. Bu nasıl bir proje diyeceksiniz? Bu 7 yaş ile 10 yaş arasındaki çocuklarda Kihon kumite olabilir, sanbon kumite olabilir, gohon kumite olabilir. Bunun formatları var. Yani bunu normal olarak tek ataklı biliyorsunuz Kihon kumite, Sanbon'da 3, Gohon'da 5 atak. Bunu eşli olarak yine 5 hakemli yapılıyor. Normal müsabakada karşı karşıya kalıyorlar. Selamlarını veriyorlar. Normal bir yumruk mesafesine geçiliyor ve örnek veriyorum sanbon kumite diyelim. 3 tane Otsuki Jo'dan, tekrar Otsuki Jo'dan geliniyor. Age Uke Gyakuzukiler var. Aynı şekilde daha sonra işte yaş grubuna göre bu 3 teknikte de sınırlı kalabilir. Otsuki Jo'dan, Chu'dan, Maegeri gibi. Daha Mawashigeri, Yokogeri ve Ushiro gerilerde yaş grubuna göre ilave edilebilir. Bunun Sambo ve Gohon komitesi yapılabilir ve yine tabii bir taraf ataklarını gerçekleştiriyor, öbür taraf yapıyor. Bu şekilde gidiyor. Hakemler tabii bunları kırmızı ve mavi köşe olarak değerlendirin. Kırmızı ve mavi köşe olarak geliyorlar.
Geçiyorlar ve hakemler tıt tıt ve kırmızı mavi hangisi bayrak usulü yapılan bir yarışma. İsmi de kumite yarışması. Bu çalışmalar biliyorsunuz Yokosuka Kumite'nin ana 3 tane çalışması bu. Temel çalışması bu. Burada hem sporcunun temel tekniği gelişiyor, hem temel teknikten kumiteye geçişteki sürat, kamaya kata belden yukarısı, taçi kata belden aşağısının organizasyonu gelişiyor, çabukluk gelişiyor, dikkat gelişiyor. Yani bugün çocuk bir müsabakada, kumite müsabakasında göstereceği bütün performansları burada sergileyebiliyoruz. Bu çok önemli. O bakımdan benim tavsiyem eğitim kurullarının bu tip bir formatı eğitim alanına alıp uygulamaları ve uygulatmaları gerekir. Ki bu şampiyonlar sonucunda katılımın daha çok olacağını ümit ediyorum. 1300 kişiden bahsetmişti Hazım Hocam. O civarda bir şey. Minikler de bizim için oldukça az. Bu da demek ki kataya olan ilginin, alakanın hala alt kuşaklarda az olduğunu gösteriyor. Bu yapının biraz daha artması gerekir. Çünkü bu işin olmazsa olmazı katadır. Bununla ilgili en son kitabımda anlattığım katalardan teknikler çıkıyor. Tekniklerden katalar değil. Katalardan teknikler çıkıyor. Onun için mesela abartı şeyler, kumitelerde kullandığımız kizan, mavashi geriler, ushiro geriler, ushiro mavashi geriler, ura mavashi geriler, bunlar da katalar içinde biliyorsunuz yok. Daha sonra ortaya çıkarılmış teknikler ve karatede boş el denmesinin ayağının manada kullanılmaması en önemli sebeplerden bir tanesi ellere daha çok ağırlık verilmesi. Ayaklar rakibi yakalamak için kullanılıyor. Taçi kata dediğimiz ayakta adımlamalar süratli olacak, rakibi yakalayıp elinle de neticeye gideceksin. O bakımdan böyle bir çalışmayı tavsiye ederim. Bunu dojolarda da yapabilirsiniz. Bu sadece elle de Türkiye şampiyonu olması gerekmiyor. Lokal, çevresel şehir, bölge maçlarında olabilir. Özel turnuvalarda bunlar yapılabilir. Bunlar sporcunun temel teknik güçlendirdiği gibi sporcunun müsabıklık hayatını da devam ettirir. Uzun soluklu bir hayatın olmasına vesile olur. O bakımdan böyle bir çalışmanın da hayata geçirileceği ümidiyle. Evet, beni evlerinize, iş yerlerinize, dojolarınıza misafir ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Olsun.